Selamünaleyküm. Günaydınlar, günaydınlar. Böyle bir geley dedim bahçeye doğru. Yağmur yağdı, yağmur ama hep ot, hep ot, hep ot. Şu otun bolluğuna bak. Bunlar da maşallah, maşallah. Ot kazacağım, ot işi çok. Ot işi çok. Maşallah, maşallah. Bunların güzelliklerine baksana. Maşallah, maşallah. Ot kazmanın kolayı. İşim gene çoğaldı. Dün diktim kavunlara bak, çok güzel duruyorlar. Ama yağmur geçmedi. Daha çok yağdı ama. Domatesleri sulay dediydiyiz bak. Olmuşlar. Sulamadan olmuşlar. Karabaklılar da olmuşlar. Allah'ım güle güle yemek nasip et ya Rabbim. Şöyle. Bugün kameram yok. Beni göremeyeceksiniz. Soğanlar bitmiş bak. Diktiydim. Bitiyorlar. Böyle. Allah'ım sağlık versin ya Rabbim. Çok şükür Allah'ım. Böyle. Maşallah, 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 maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Böyle salı günü kopalım dediler. Eskiden. Bıçak götürmemişim de gelirken. Tekin ya. Böyle. Salı günü koparınca bu ilk dökümü çok dökermiş. Salı günü kalabalık gün herhalde, bilmem ne düşünerekten dediler, bilmiyorum. Eskiden böyle konuşuldu. Böyle bak. Fasulyenin şu arkları cansız cansız. Şu arkı çok güzel ama bunu ben tabii ki suladıydım en çok. Onları sulayamadım. Hortum yarışmadı. Böyle. Bu da kemreden midir? Nedense bu da puruşuya. Yola girmiş puruşma. Bu da puruşuya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Gerikiler de sağlıklı olsunlar inşallah. Hadi bakayım. Bizi unutmayın. Abone olmayı, parmak basmayı, bizi unutmayın.